Türkiye'nin ilk insansız helikopteri Alpin bire ek olarak geliştirilen Alpin iki, yeni motoruyla daha güçlü, dengeli ve uzun süreli görevlerde çok daha verimli şekilde görev yapacak. Türkiye'nin ilk insansız helikopterini geliştirip güvenlik güçlerinin kullanımına sunan Pasifik Teknoloji'nin savunma sanayi alanındaki şirketi Titra Teknoloji, İDEF iki bin yirmi beşte ziyaretçilerin karşısına yeni versiyon bir insansız helikopterle çıkacak. Alpin'e ek olarak geliştirilen ve Alpin iki olarak adlandırılan insansız helikopter sistemi, önceki versiyona göre kapsamlı mühendislik iyileştirmeleri ile donatıldı. Bunun sonucunda milli ve yerli otopilot yazılımı ve donanımı, seyir sefer ve kontrol sistemi iyileştirmeleri, güç sistemleri ve mekanik iyileştirmeler ile yeni aerodinamik ve gövde tasarımı gibi çalışmalar Alpin ikiye yansıtıldı. Dışa bağımlılığı ortadan kaldırmaya yönelik olarak Alpin iki ile otopilot donanımı ve yazılımı milli olarak geliştirildi. Performans, bakım ve siber güvenlik kontrolünü tamamen öz kaynakları ile sağlayan Titra Teknoloji, Alpin iki ile daha yüksek güç çıkışı elde edilen yeni motora geçti. Böylece daha güçlü, dengeli ve uzun süreli görevlerde çok daha verimli bir platformun, Türkiye'nin insansız hava araçları kategorisindeki ürün çeşitliliğine kazandırılması amaçlanıyor. Bunlara ek olarak sensör ve farkındalık kabiliyetleri de artan Alpin ikiye, görev esnasında gerçek zamanlı tepki verecek teknolojik altyapı kazandırıldı. Alpin iki özellikle sinyal karıştırıcı ortamlarda yürütülen operasyonlarda daha yüksek verimle çalışacak şekilde geliştirildi. Kargo taşıma görevlerine yönelik de bir takım iyileştirmeler gerçekleştirildi. Geçmişte Alpin platformunda kullanılan harici kanca ile yapılan yük taşıma operasyonları, Alpin iki ile birlikte vinç sistemi üzerinden gerçekleştirilen dahili yükleme konseptine evrildi.